Avusturya'dan Türkiye'ye geldiğimden beri hala tam olarak buraya adapte olduğum söylenemez. Türkiye'deki bazı sistemleri hala tam anlamış değilim. Fakat en azından şunu söyleyebilirim. İstanbul Üniversitesi'ndeki dinler tarihi eğitimi muhteşem. Çok kaliteli eğitim alıyoruz. Diğer üniversiteler için bilmiyorum, siz de yorumlar kısmında yazabilirsiniz ama Türkiye'deki dinler tarihinin ne kadar güçlü olduğunu burada görebiliyorum. Geçen dersimizde dinler tarihinin batılı öncülerini kısaca gördük. Bu dersimizde Osmanlı'nın son döneminden başlayarak Türkiye'de okutulan dinler tarihi biliminin tarihini ve bugünkü haline nasıl ulaştığını birlikte görelim. 1873 yılında Galatasaray Lisesi'nde Edebiyat bölümünde Tarihi Umumi ve İlmi Esatiril Evvelin dersleri verilmeye başlandı. 1878 yılında Şemseddin Sami Esatir eseriyle ilk Türk dinler tarihçisi yazarı kabul edilir. Bundan 20 yıl sonra Medresetül Mütehassisinde Tarihi Edyan dersleri verildi. 1911 yılında Ulûm-i Şer'iyye Şubesi'nde Tarihi Dini İslam ve Tarihi Edyan dersleri verildi. Aynı yıl Ahmet Mithat Efendi Tarihi Edyan eserini yayınladı. Bundan 2 yıl sonra Medresetül Vaiz'inde Tarihi Edyan dersleri verildi. 1918 yılında Süleymaniye Medresesi'nde yine Tarihi Edyan dersleri verilmeye başlandı. Sonradan başbakan da olacak Şemsettin Günaltay bu medresede ders verdi ve 1922'de Tarihi Edyan kitabını yayınladı. Cumhuriyet ile Türk Devleti batılılaşmayı ve milliyetçiliği ön planda tuttu. Bu çerçevede dini dogmalar terk edildi ve İslam dışı dinler daha fazla araştırılmaya başlandı. Cumhuriyet'in ilanından sonra 1924 yılında İlahiyat Fakültesi'nde Türk Tarihi Diniyesi dersini Fuat Köprülü, Tarihi Edyan derslerini ise George Dumezil verdi. Edebiyat Fakültesi'nde Tarihi Felsefe-i Edyan derslerini de George Dumezil verdi. 1933 yılında Darülfünun İlahiyat Fakültesi kapatıldı ve onun yerine İslam Tetkikleri Enstitüsü kuruldu. Orada da Türk dinleri ve mezhepler tarihi ile umumi dinler tarihi dersleri verildi. Fakat 3 yıl sonra bu da kapatıldı. En önemli gelişme 1949 yılında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin kurulması ve orada dinler tarihi derslerinin verilmesi olmuştur. 2 yıl sonra İmam Hatip okulları açılmış ve onlarda dinler tarihi dersi verilmiştir. 1959 yılında İslam Enstitüleri açılmış ve orada mukayeseli dinler tarihi dersi verilmiştir. 1971 yılında açılan Atatürk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde dinler tarihi dersleri verilmeye başlandı. 1982 yılında İslam Enstitüleri İlahiyat Fakültesi'ne dönüştürülmüş ve dinler tarihi dersleri İslam Medeniyeti ve Sosyal Bilimler bölümü içinde okutulmuştur. 1991 yılında Dinler Tarihi Anabilim Dalı 3'e ayrılmıştır. Dinler Tarihi, Mukayeseli Dinler Bilimi ve Din Fenomenolojisi. 1992 yılında benim de şu an eğitimimi devam ettirdiğim İstanbul Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi yeniden kurulmuştur. Yine aynı yıl Ankara Üniversitesi'nde alınan kararla Dinler Tarihi, Felsefe ve Din Bilimleri bölümü içerisinde okutulmaya başlanmıştır.
1994 yılında Türkiye Dinler Tarihi Cemiyeti kurulmuştur. Evet, kabaca dinler tarihinin akademik anlamda nasıl Türkiye'de gelişme gösterdiğini görmüş olduk. Şimdi de bazı özelliklerine bakalım. 1990 yılına kadar ilkel kaynaklar kullanılmamış, uluslararası etkinliklerden uzak durulmuş ve daha çok Türkiye'deki dini azınlıklar ve ansiklopedik bilgiler, Kur'an ve Kitab-ı Mukaddes karşılaştırması ve sabataycılar gibi kötü niyetli gruplar hakkında yazılmıştır. 1990 sonrası ise öğrenciler batıdaki üniversitelere gönderilmiş, uluslararası kabul görmüş metotlar kullanılmaya başlanmış, uluslararası etkinliklere katılmış, klasik diller öğretilmeye başlanmış, spesifik alanlara yoğunlaşılmıştır. 2003 yılında yayınlanmaya başlayan Milal ve Nihal dergisinin de alana çok önemli katkıları olmuştur. Dinler tarihinin Türkiye'deki tarihsel gelişimini gördükten sonra örnek olması için 5 erken dinler tarihçilerini sayalım. Hilmi Ömer Buda, Türkiye'nin ilk akademisyen dinler tarihçisidir ve 1924 yılında kurulan Darülfünun İlahiyat Fakültesi'nde dinler tarihi dersleri vermeye başlamıştır. Bu da 1949 yılında açılan Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin ilk dinler tarihi hocası olmuştur. Fransız bilim adamı Georges Dumézil 1925-1931 yılları arasında Darülfünun İlahiyat'ta dinler tarihi hocalığı yapmış ve Kafkas mitolojisine yoğunlaşmıştır. Alman oryantalist ve dinler tarihçisi Annemarie Schimmel, Marburg Üniversitesi'nde Rudolf Otto, Rudolf Bultmann ve Friedrich Heiler gibi önemli isimlerden ders almıştır. 1954'te Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde dinler tarihi profesörü olmuş ve orada göreve başlamıştır. Ve dinler tarihine giriş adıyla bir ders kitabı hazırlamıştır. Hikmet Tanyu 1955'te Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dinler Tarihi Kürsüsü'ne Annemarie Schimmel'in asistanı olarak girmiş ve 1959'da Türkiye'nin ilk dinler tarihi doktoru olmuştur. Birçok önemli öğrenci yetiştirmiştir. Örneğin Abdurrahman Küçük, Mehmet Aydın, Harun Güngör, Şaban Kuzgun ve Günay Tümer. Benim gibi Ispartalı olan Ekrem Sarıkçıoğlu, Türkiye dinler tarihçiliğini din fenomenolojisiyle tanıştırmış ve Şinasi Gündüz gibi değerli hocaları yetiştirmiştir. Evet, gördüğümüz gibi Türkiye'de dinler tarihi her ne kadar başlangıçta yavaş gelişmiş olsa da zamanla daha da güçlü bir şekilde gelişmiş ve günümüzde çok güçlü bir konuma gelmiştir. Çok kaliteli dinler tarihi hocalarımız var ve yorumlarınızdan da gördüğüm gibi çok istekli öğrenciler var. Bir sonraki dersimizde dinler tarihinde kullanılan metot ve yöntemlere bakacağız.